Tamam.
Görüşelim bakalım. Evet arkadaşlar, Uncharted Kayıp Miras'ta Oyun Eserim kanalında devam ediyoruz. Kaldığımız yerden kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olursanız açıklamada linki de var. Ee, çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Haydi bakalım başlıyoruz. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet. Devam bakalım. Nereye gideceğiz? Hı, u. Hop. Çabuk.
Ağaç köprüm düştü.
Geçebilecek misin?
Halledeceğim. Ben iyiyim, sağ ol.
Halledeceğim. Nereden halletmeyi düşünüyorsun? Ya burayı tutamayacaksın belli ki.
Hadi bakalım. Pekala.
Az daha. İlla böyle mi yapacağız? Hadi bakalım. Hop.
Hala orada mısın?
Evet, hala buradayım.
Merak ettim de. Hadi elini uzat.
Böyle iyi, sağ ol.
Pekala. Ben geçeyim mi?
Hayır.
Cidden.
Olmaz. Takıntım var da. Peki.
Biraz üstümüzü çamur edelim.
Kayıyorum, kaydım. O taraftan değil.
Hadi bakalım. Aynı Uncharted dörtteki gibi.
Ah, doğanın tadını çıkaralım diyorum.
Basalım gaza.
Ne dersin?
Saçma olacak ama fil dişi hala orada mı yani?
Buraya kadarmış. Şimdiye müzenin birinde çoktan ortaya çıkmaz mıydı? Hem zaten bir Hoysala sergisi de göremedim.
Bu işe girene kadar Hoysala'yı bilmiyorum.
Evet şey, sorun aslında son krallarının. Genç, tecrübesiz. Tüm servetini gösterişe harcayıp fil dişi için yeni bir başkent kurmuş. Ve Persleri kapılarının önünde bulmuşlar.
Baksana, flamingo sürüsü.
Kovalayalım mı?
Yolu görebildin mi?
Ah, ayıldım.
Gördüm gördüm.
Sağ ol ya. Uyarabilirdin.
Gördüm.
Aa, amma mızmızsın. Ee, doğaya karışmak güzel ama değil mi? Şehirden epey uzakta.
Çok sakin. Sık sık uğrar mısın?
Hayır, pek sayılmaz.
Amma konuştunuz ha. Çeneniz kuvvetliymiş.
Hemen ileride. Yavaşla.
Şuna bakın. Hoysala harabesi.
Kapıdan geçebilir miyiz?
Gidip bakacağım. Eski başkentler.
Bakalım bakalım.
Bunlar nedir?
Halebidu ve Belur.
Ben bunları Ganesh ve Shiva sanıyordum.
Yani
Ganesh, Halebidu'nun muhafızıydı. Yani Hoysala başkentleri arasında en yeni olanın. Shiva ise bir önceki başkent Belur'un muhafızıydı.
Taş işçiliği harika. Ama pek savunma amaçlı değil.
Ha, oymacıların ikametgahı. Burada kalıyorlarmış. Yani hala kent dışındayız.
Arkeolog olduğunu bilmiyordum.
Arkeolog olan babam ben değilim. Ben bir hırsızım. Unuttun mu? <clears throat> Hey, bizim araçta vinç var mıydı?
Hmm. Sanırım var.
Harika. Bu kapıları kolayca halledebiliriz.
Ne, öylece çekecek misin?
Aynen öyle. Dinamit varsa başka.
Patron sensin.
O zaman vinç diyorum.
aldık. Koyduk.
Tamam. Artık bu işe yarar.
Frazer, çekil, tuzak bu.
Siktir.
O.
Siper al.
Ah, uyarı için sağ ol.
Yürüyüşün iyi.
Daha yıkılmadın mı lan?
Tamam, güvendeyiz.
Evet. Nerede kalmıştık?
Antik bir kapıyı çekmek üzereydi.
Bas geri.
Evet, öyleydi. Açıl susam açıl.
Aynen öyle. Devam
Fazla sessizsin.
Sadece biraz şaşırdım. Konu Hint harabeleri olunca arkanda iz bırakmazsın sanıyordum.
Bu işte fazla duygusal olursan ölürsün.
diyorsun. Uuu, yarasalar.
Ne? Onları uçan kemirgenler gibi düşün.
Hiç alakaları yok.
Evet, öyleler.
Primat ve lemurlara daha yakınlar.
Tamam, açar bakarım. İşte böyle.
Zor da olsa çıktık.
Başardık.
Bekle.
Ne oldu?
Asav.
Ha. Aferin sana.
Lanet olsun. Yanında koca bir ordu getirmiş. İçeride daha fazlası olabilir.
Demek bizi ciddiye alıyor. Koltuklarım kabardı.
O kapıdan geçmeliyiz.
Tamam, her şey sırayla.
Geçeriz.
Ama önce şu sersemleri halledelim.
Planın var mı?
Evet. Tabii.
Kobra birden ses var mı?
İşte gidiyoruz.
İki yabancının icabına bakabilir. Asav'a güven. Ama kabul et. O kızlar Asav'ı bile şaşırttı. O zaman tetikte ol. Gerisi gelecek.
İşaretleyelim bakalım düşmanları. Şuradan mı gidelim önce?
Temiz.
Bakalım. Kimler var başka? Kaç kişi kaldı acaba ya?
Başka? Hadi Allah. Temizledik herhalde.
Hadi bakalım. Curcuna başlıyor.
Hadi bakalım. Çok güzel temizledik ama. Hiçbirine yakalanmadan. Çatışmasız, gizlilik içinde. Çatışmaya gireceğimiz yerler de olacak tabii ki. Ee, aşağı mı atlayacağım? Hop. Olur mu böyle bir şey? <laughs> Allah Allah. Allah'tan buradan başladı.
Dikkat et.
Daima. Tamam. Ya da kay bakalım.
Vay arkadaş.
Ben de sürebilirim biliyorsun değil mi?
Şüphem yok tatlım. Tercih meselesi.
Ha, buralarda hazine vardır ama şu an hazineleri çok önemsemeden hızlı bir şekilde oynuyorum arkadaşlar.
Vay canına.
Ve dördüncü bölüm Batı Gatlara geldik.
Bakacak çok fazla yer var.
Evet ama Asav'ın aksine avantajlı sayılır.
The Western Ghats.
Üç sembol.
Haritaya bakayım.
Evet arkadaşlar, üçüncü bölüm biraz kısa sürdü. Ee, videoyu burada bitiriyorum. Oyun Eserim kanalımda Uncharted Kayıp Miras tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Köşede kartlar kısmında eşimin kanalı, Ayfer'in Mutfağı kanalı var. Açıklamalarda linki de var. Abone olup destek olursanız çok mutlu oluruz. bin aboneye gerçekten çok azaldı. Çok az kaldı. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Abone olup destek olan herkese. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.